Arkadaşlar nasıl yani Among Us'da hani Among Us yaygın bir oyun biliyorsunuzdur. Ben de bugün sizlere Among Us yani zombi mod ve diğer modları nasıl yapılır onu anlatacağım. İlk olarak arkadaşlar yapmamız gereken şey Play Store'ya gideceğiz, yani oyun yüklemeye. Buradan Skeleton yazacağız arkadaşlar. Böyle. Skeleton. Onu yazıp yükleyeceğiz. Burada zaten yüklendi arkadaşlar. Şimdi Google'a gidelim. Allah nasıl basın? Arkadaşlar Google'a gidelim. Ve Skeleton yazacağım. Şöyle arkadaşlar. Skeleton'ı yazdık. Göstereyim. Nokta net yazacağız. Böyle dünyalı bir şey çıkacak. Ona basalım. Bizi bir yere götürecek. Bu götürdüğü yere Türkçe sevmeyin yoksa kafanız karışabilir. Şimdi arkadaşlar burada Download for Windows var. Ama ona tıklamayacağız. Download for Android basacağız. Yani Download for Windows'a basarsanız olmaz. Siz buna basacaksınız. Yani Download for Android. Hemen basalım. Şarjım az olduğundan acele ediyorum. Çünkü şarjım şu an iki. Diyecek ki dosya indirmek için Kremate depolama, depolama alanına erişmenize gerekiyor. Siz evet devam ettireceğim. Ama sizde öyle bir şeyler çıkmazsa yani çıkmaz, genellikle kullanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çıkmazsa böyle sorular çıkabilir. Onları evet falan bir şeyler kendinize öyle yapacaksınız. Evet. Şimdi bu oldu. Bu iş burada bitti. Şimdi işte böyle bir güncelleme gelecek. Siz bunların üstüne basın. Allah. Üstüne basın yeter. Şimdi yapmamız gereken şey Skeletonet'e gideceğiz. Allah, buradan gitmeyeceğiz tabii ki de. Skeleton hemen telefonla. Ay. Skeletonet'e gittik. Among Us yüklü olması lazım burada. Skeletonet'e gittiğinizde böyle sorular çıkacak. Siz buna izin verin. Sonra play'e basın. Şimdi Among Us yüklenecek. Allah, reklam girin. Reklamı atlattım geldim. Şimdi oradan play'e bastım ve böyle Among Us'a bizi atıyor. Evet. Şarjım burada kaç bakayım ben. Arkadaşlar şarjım bir. Bizi Among Us'a attı. Among Us'ta mıyız? Allah geldik. Alın burada Skeleton yazmıyorsa olmaz. Ama yazıyorsa doğrudur. Bir daha ikisini çekelim diye düşünüyorum. Evet, böyle zombi video nasıl oynanır ve oynarken videosunu çekeceğim. Brawl Stars videosu da gelecek. Roblox da gelecek. Hepsini çekmeye çalışacağım. Hepinize bay bay diyorum. Sizleri çok seviyorum.